Fatih'in, Doğa ile Giray arasındaki ilişkiden haberdar olacağından eminim. Doğa, Giray'a ilgisini gösterse bile, Doğa'nın ona izin vermeyeceğini düşünüyorum. Sonuç olarak, Fatih kıskançlık krizine girecek, ancak artık çok geç, çünkü Fatih Doğa'yı kaybetti ve geri kazanması zor olacak. Görkem'in ailesi üzerinde büyük bir etki yaratacağını ve herkesi etkileyeceğini düşünüyorum. Bu süreçte, Ömer'in zor durumda kalacağını ve Görkem ile Ömer arasındaki ilişkinin kısa sürede ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ömer ve Görkem'in geçmişte birlikte olduğu ortaya çıktığında, Fatih ne yapacağını bilemeyecek ve Ünal ailesi ani bir karmaşaya sürüklenecek. Görkem, Pembe'nin gerçek yüzünü gösterdiğinde, Pembe şok olacak ve ne yapacağını bilemeyecek. Görkem, Fatih'in yanında Pembe karşısında farklı davranacakken, yalnızken başka davranacak. Öte yandan, son bölümde Doğa Giray'ı buldu ve bu ikilinin ilişkisinin yeni bölümde devam edeceğini ve kısa sürede bir aşk yaşayacaklarını düşünüyorum. Doğa, Giray'dan etkilendi, Giray da açıkçası Doğa'dan etkilendi. Başlangıçta tereddütlerim olsa da, bu ikilinin birbirlerine uygun olduğunu düşündüm. Sizlerin bu konudaki düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Nursema ve Umut ilişkisinde de yeni gelişmelerin yaşanacağını düşünüyorum. İki olasılık var. Umut, Sema'ya her şeyi açıklar ve Rüzgar'ın onu sevdiğini söylerse, Nursema doğru bir karar verip işten ayrılacaktır. Ancak, ben Umut'un bunu yapacağını düşünmüyorum. Muhtemelen Umut, bunu Nursema'dan saklayacak ve Nursema bu durumu ya yanlışlıkla ya da Rüzgar'dan öğrenecek ve sonra Umut'a karşı tepkili olacak. Umut, yeni bölümde Rüzgar'ın peşinden gidecek ve ona dünyayı dar edecek. Nursema ise Umut'un değiştiğini düşünüp ondan uzaklaşmaya başlayacak. Umarım Umut bu sefer doğru bir karar verir ve Sema'ya en baştan tüm gerçekleri açıklar. Öte yandan, izleyicilerin istediği şeyin nihayet gerçekleştiğini görmek güzel. Doğa'nın tekrar okula dönmesi ve bir partnerle gelmesi harika. Hepimizin eski özgüvenli Doğa'yı izlemesi keyifliydi. Yeni bölümde hem mutlu hem de kendi ayaklarının üzerinde durabilen bir Doğa göreceğiz.